New York merkezli Signature Bank'ında iflasın eşiğinde olduğu, kapandığı haberleri geldi. Hem bunu hem içeride piyasalardaki son durumunu konuğumuzla konuşacağız. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Amerikan bankalarında iflas dalgası yaşanıyor. Hem neler yaşanıyor hem de küresel piyasalara etkisini değerlendirmenizi isteriz.
Yani küresel olarak hani gördüğümüzde bugün tabii Cuma'dan hemen ilk haftanın açılış gününe denk geldiğimizde bir kere özellikle bizi de dahil edebiliriz içine. Genel bankacılık sektörünün olduğu borsalar, endeksler biraz daha negatif bir ayrışma içerisinde. Çünkü konu çok taze. Her ne kadar işte kayyum atanması, mevduatın güvenceye bağlanması, Amerikan Başkanı'nın yapacağı güvene yönelik açıklamalar özellikle bankacılık tarafında kısmen biraz bekleme havasında olan bir piyasanın hani görmek istediği netleşmeler var. Ondan öncesinde de satışları beraberinde getirdi. Yani küreselde kısmen böyle bir etki olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunun yanı sıra hem tahvil faizlerinde sert geri çekilme, doların küresel değerinde bir geri çekilme var. Burada özellikle ons altının ve paritenin ya da dolara karşı olan para birimlerinin, özellikle büyük para birimlerinin, büyük ekonomi para birimlerinin değer kazandığı bir dönem olarak bakabiliriz burada. Ama genel olarak her iki bankada, özellikle New York merkezli bankanın içerisindeki hem mevduat büyüklüğüne hem varlık büyüklüğüne baktığımızda çok da yani piyasaları rakamsal değerler üzerinden sarsması beklenemez. Şimdi burada iki bankanın üst üste iflas süreci yaşaması, bunun üstüne bir işte mevduatların burada garanti altına alınmış olmasına rağmen daha öncesinde yatırımcıların gidip paralarını bu bankalardan çekmeye çalışmasının bu sistemi tetiklemesi ve Hazine ve Maliye Bakanı'nın hani kurtarmayacağız dediği açıklamalara bakarsak aslında 2008 yılında işte çok büyük olduğu için batmasının önüne geçildiği, iflas sürecinin önüne geçildiği o bankacılık sistemi içerisinde şu an için benim genel olarak gördüğüm aslında çok büyük bir risk olarak görünmüyor. Fakat tahvil faizlerinde yaşanan yükseliş ve Fed'in daha hızlı faiz arttırması beklentisi öncesinde işte %4'lere varan 10 yıllık tahvillerde eğer buna yönelik bir ters pozisyon almış olan bankalar varsa buradaki maliyetleri tabii kendi garantileri de yoksa karşılamakta zorlanabiliyorlar. Burada bir negatif işte özellikle Silikon Vadisi'ndeki banka içerisinde Burada bir zarar oluştuğunda rakamlar belki hani bankacılık sistemi içinde küçük de gözükse biraz burada acaba iyi yönetilmiyor mu gibi bir beklenti oluşuyor. Bütün bunları topladığımızda aslında ben biraz Çin'deki emlak krizine benzetiyorum. Orada da 1-1,5 yıl önce oluşan bir şirketin işte borçlarını ödeyememe vesaire, ki o daha büyük bir şirketti emlak sektörün içerisinde. Ama sonra bir şekilde hükümetin biraz da koruyucu diyelim Çin tarafının ve destekleyici hamleleriyle şu an için biraz da ötelenmiş bir sorun. Şimdi Amerika'da bu 1-2 bankanın yaşadığı krizi kısa vadeli böyle değerlendirmek gerekiyor. Evet, çok sağlıklı bir durum söz konusu değil. Finansal piyasalarda bir negatiflik özellikle bankacılık sektörü üzerinde yaratmıştır. Ama tahmin ediyorum Biden'ın açıklayacağı detaylar sonrasında biraz daha sektörün de daha güvenli olması sağlanıp belki birkaç gün sonra hemen yanı başında böyle bir riskin Amerika'nın olmasına rağmen biraz da unutulabilir. Eğer bunun tekrarları gelmezse diğer bankalara, orta ölçekli bankalara da bir sıçraması gerçekleşmezse diye düşünüyorum.
İçeride baktığımızda dalgalı bir seyir var. Haftayı ekside kapatmıştı. Yeni haftaya artıda başladı Borsa İstanbul ama 5300 puanın da üzerinde tutunmaya devam ettiğini görüyoruz. O tarafta beklentiniz nedir?
Tabii bizim yani hafta başında özellikle eksi tarafa bakarsanız, yani negatif bir seyrin Borsa İstanbul'da sürmesinin nedeni yine bankacılık sektörü. Yani tam endeks bazlı bakamadım ama bazı bankalarda %3'ün üzerinde bir değer kaybı yaşanıyordu. Ama bunun karşısında yine büyük hisselerin bazılarında artılar gözüküyor. Dolayısıyla bu sektörel bir negatiflik olduğu, yani genel borsaya sirayet etmediği bir görüntüye bizi gösteriyor açıkçası. Ama ne olursa olsun yani 5350'nin hem cuma günü üzerinde kaldık, negatif kapanış gelse de bugün de hala üzerindeyiz. Bankacılığın bu kadar negatif olduğu bir günde. Dolayısıyla ben hani hacim bazlı da işte 40 milyar TL'ye yaklaşan bir bist100 hacmi vardı ki günün yarısı neredeyse tamamlıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu hacimle bankacılığı dışarıda bıraktığımızda diğer hisselere gelen alışlar olduğunu düşünürsek şimdilik kritik yerimiz 5350.
Evet.
Bunun üstünde kalıp biraz önce anlattığım senaryo üzerinden birkaç günde bir yurt dışında toparlama gelirse, çünkü orada da çok sert satışlar oluyor. O zaman biz tekrar yolumuza yukarı doğru devam ederiz. Bunun olmaması, 5350'nin aşağı kırılması tekrar 5250 desteğini bize gündeme getirir.
Evet.
Ama burada da yine bankacılığın vereceği reaksiyonu yakından takip etmek gerekiyor. Dolayısıyla çok Yani etkiledi ama çok büyük bir panik havası borsada yaşandığını düşünmüyorum şimdilik.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş. Değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için sağ olun.
Estağfurullah, iyi yayınlar efendim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.